Arkadaşlar, bugün sizlerle video çekeceğiz. Oyun videosu. Haydi başlayalım. Kanalıma abone olup like attıysanız başlayalım. Bunun devamı kaçta gelir? Bir 10.000 atmanız gerekiyor. Abone atmanız gerekiyor. Başladık. Vay canına. Şimdi arkadaşlarımla oynamaya gidiyorum. Bir iyi eğlenceler ve dikkatli ol. Tamam. Arkadaşlar. Ben bunu önceden oynadım, şeyde geçtim. O şey vardı ya. Bunu sallıyorduk da böyle bir ses geliyordu. Ben o bölümü yaptım. Onu çekmiştim ama kayıtlar çöp oldu. Özür dilerim. Çocuk gitti madem. Ben de ne yapacağım? Ben ne yapsam? Madem mektuplara bakalım. Böyle kaos ile harika anlar, çalışma odası, fotoğraf, albüm saklanıyor. Bana ne, bana ne, bana ne. Kaos niye gelmedi? Adı neydi? Kalus muydu? Kaos muydu? Unuttum. Bir şey yok ki. Nerede kaldı Kalus? Adı Kaos. Neyse ne. Biz de Kaos'a yemek hazırlayalım. Kaos hala yok. Kaos nereye gitti ya? Ağaca bağlamamışlardır inşallah. Neredesin Kaos'cuğum? Kaos'un şu an burada olması gerek.
Ya Kaos. Kaos. Kaossuz çok canım sıkılıyor. Kaossuz çok canım sıkılıyor. Kalus, kaos ya da neyse artık. Ben denize gideceğim. Böyle atmamız gerekiyor. Yoksa olmaz. 4 tane yapabilir miyim? Son bir kere 3 tane yaparsam abone olacaksınız. Abone olun. Abone olun. Abone olun direkt mi? Hadi aşağıdan abone olun. Bir tane daha. İki tane. Aa. İki tane yapabilir miyim? Aman bu sekmiyor şimdi de. Aman ben Kaos'un yanına gidiyorum. Kaos hala gitmedi. Kaos'a bir şey mi oldu acaba? Neredesin Kaos'cum? Kaos, Kaos, Kaos. Kaos neredesin? Kaos. Kaos'u göremiyorum. Başka bir yerlere gidelim bari. Dolaplara falan bakalım, yemek yerine falan. Yerinde salona ben o bölümü yaptım da Allah. O yeri Kaos çaldı. Kaos niye böyle bir şey yapıyor? Telefon çalıyor arkadaşlar, bekleyin. Geldim arkadaşlar. Kayıp para hakkında konuşmak ister misin? Ben geri başa sarmış. Ben o bölüm yaptım da ah. Bütün o parası gitti. Para var da çocuğa para alan oyuncak almayacağım. Ama haksızlık yaptırdı. Yalan söylemek istemedim. Üzgünüm. Üzgün olacaksın zaten. Üzgün. Üzgünsün.
Üzgünüm. Üzgün sen bunu niye yaptın? Sadece arkadaşlarını arkadaş edinmeye, öğrenmeye çalışıyor. Allah diğer çocuklar şeker verme. Herkes onu seviyor. İnsanların senin Üzgün sen niye yaptın çocuğu? Çalıştığını bilmiyorum ve ben sen de beni hayal kırıklığına şimdi ediyor. Canımız param yok. Alamam. Çocuğa da üzüldüm. Tamam alacağım. Yarın olsun bir alacağım ben. Bir şeyler çiziyor. Elleyemiyorum. Biraz otur. Bir düşün. Allah Allah ya. Allah Allah. Gel yemek yiyeceğim. Ya bana ne üzgün sen ya? Yemek ye. Otur yemeğini ye. Beni hayal kırıklığına uğrattın. Otur yemeğini ye. Kırt kırt deme. Otur yemeğini ye. Yurt oldu. Gel bir ormana gidelim, üstünü değiştirelim. Ha, giy şunu. Ha, o değil, bu değil. Ha. Seni de bir banyo aldıralım. Çocuğu. Ha, yanlışlıkla eve geri döndüm. O ne kadar şapşup. Plop. Ups. Uy, oh havalanıyor. Bu güzel yemek ye. Gel ormana gidelim seninle. Mantar falan toplayalım. Toplayalım.
Yatağını isteme. Zaten yat. Aman yatıyor. Ne yapayım ben artık? Ne soru işareti? Madan önce kayıtlar. Tabii ki. Okuyun bakayım. Uyudu. 17 Aralık Pazartesi. Günaydın. Ya mektup geldi, ne yapayım? Gel seninle bir top oynayalım. Yemeğini. Arthur ne? Benden Tamam, şimdi yürü git. Şimdi yürü git. Evet. İyilik yapacağım onlara. Ne sinirleniyorsun? Şöyle bir yapıştırdım havaya uçarsın bak. Ne yapayım şimdi ben? Evet ama arkadaş böyle bir şey değil. Sanırım. Gel, üstünü yırtmışlar senin aman. Bence de. Aman boş ver, sen nasılsın? Satın almak zorunda. Hiçbir arkadaşın güvenme. Anladın mı? Biliyorum insanlar hep iyi yanlar.
Bay bay arkadaşlar. Videomuz burada bitmiştir. Biraz kısa bir video çektim. Farkındayım. Bir dahaki sefere daha uzun çekerim. Bay bay. Görüşürüz.